Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte anne şeydeyiz, anneannemin evindeyiz ve burası neresi biliyor musunuz? Ayvalık. Ayvalık'tayız. Hadi gelin sizinle bir balkona gidelim. Balkon arkadaşlar var ya, muhteşem çiçeklerle dolu bir balkon var. Size bir göstereyim. Şöyle bir çiçeğimiz var. Bir tane salıncağımız var. Aslında bir değil iki tane salıncağımız var. Düşeceğim. Allah düşeceğim. Evet arkadaşlar, güzelce şu anda sallanıyoruz. Öbür salıncağa da bir geçelim dediğim an çamaşır <laughs> doluymuş orası arkadaşlar. Göstereyim. Çamaşır. Ve arkadaşlar yani ben burayı seviyorum. Güzel. Sizinle bir çiçeklere bakalım mı? Hadi bakalım. Çiçekler çok güzel. Daha bir sürü çiçek var. Gösteremem size. Resmen çok güzel çiçekler yok mu? Mis gibi çiçekler kokuyor balkonumuzda. Balkon muhteşem. Benim burada bir havuzum var arkadaşlar ama dolu değil. Şöyle gösteremiyorum. Allah. Şöyle. İşte görebildiğiniz kadar. Bilmiyorum, gö- görebildiniz mi, görmediniz mi? Bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar sizinle ne yapmayı düşünüyorum? Durun, kamerayı şöyle koyacağım. Arkadaşlar TikTok hesabımdan beni takip etmeyi sakın unutmayın. Beğenin, takip edin. Arkadaşlar.
Resim çekiyor şeyde.
Arkadaşlar yani burası çok güzel. Ben buraya bayılıyorum. <laughs> Yatağım yok. Mecburen koltukta yatıyoruz. Yani arkadaşlar ama yani burada denizler var, denizler var. Denizler çok güzel. Oralara gitmek istiyorum ama gidemiyoruz denize. Denize de gidemiyoruz.
Hastanın aldım, içeri aldım, ormana ormana çektim.
Arkadaşlar yani şimdi sizinle biraz balkondayız ya.
Polis arkasına koştu. Lan dedi, ben nereye koşacağım arkamdan?
Balkonda ne yapalım diye düşünüyorum ama hiçbir şey bulamıyorum arkadaşlar. Geceye kadar sizinle video çekelim mi? Evet, çekelim. Yemek çekerken de yapacağım ama en sonunda yemek yerken bu videoyu kapatacağım. Ama belki yanlışlıkla gelebilir, kapatabilirim. Sonra en baştan silerim, yine başlatırım. Ve arkadaşlar ben size ne diyecektim ya? Ne diyecektim bak unuttum ya. Arkadaşlar ya. Şuraların bir tane ormanı var. O balkondan size o ormanı göstereceğim. Görebiliyor musunuz şurası? Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Ama onu oralara bina kapattı ya, siz bence göremiyorsunuz. Bilmiyorum, görebildiniz mi? Arkadaşlar aslında orası çok güzel bir manzaraydı. Şu anda ben görebiliyorum ama çok ama çok azını görüyorum.
Ama o manzarayı bir ev taşındı ve hiçbir zaman bulamadık. Yani ama o manzara var ya, bir muhteşemdi. Keşke o videoyu çekseydim. O zaman video çekmiyordum. İşte o manzarayı size bir gösterseydim var ya. Çok güzel bir manzaraydı yani. Ben çok seviyordum o manzarayı. Siz seviyor musunuz dediğim an kardeşim uyumuş sessiz. Kardeşim gözlenecek. Uyuyor arkadaşlar. Çok tatlı değil mi ama? Yanaklarını çok yumuşacık ya. <laughs> Arkadaşlar yalnız ben buraya bayılıyorum. İşte bir bu balkona giriyorum. Şimdi size tek tek bunları, çiçekleri göstereceğim. Gerçekten göstereceğim. Çiçeklerimize başlıyorum. Çiçekler şöyle arkadaşlar var ya, çok güzel. Ben bu çiçeklere bayılıyorum. Salıncağın şurasından geçeceğim ama geçemedim dediğim an geçtim. Evet arkadaşlar, bir sürü çiçek var. Şimdi sizinle şu çiçekleri de göstereyim. Ay <laughs> neye geldim ben? Şöyle. Görebildiniz mi? Ben yine bilmiyorum arkadaşlar. Yani, yani ama burası çok güzel ya. Çok güzel bir manzaralar vardı burada ama binalar kapattı ya. Of ya. Neyse bir şey olmaz. Azıcık da görebiliyoruz şu manzaraları. Çok güzel bir yerdeyiz. <laughs> Arkadaşlar ya biliyor musunuz arkadaşlar ya. Buralar var ya çok güzel. Buralarda mis gibi ama çok güzel evler var. Ben buradaki evlere bayılıyorum. Yani buradan daha kocaman balkonlar var. Yani çok güzel. Ben bayılıyorum buraları. Çünkü çok güzel arkadaşlar. Ben buralara bayılıyorum yani. Güzel. Salıncağımıza yine bir geçiş yapalım. Evet, çok güzel bir yerler. Çiçekler şuradan dur göstereceğim size. Çiçekler. Manzarayı da görüyor musunuz? Yok. Oh, evmiş yalnız manzara gördüm. İşte. Güzel bir tatilde işte. İşte sonra şey yedi gün sonra anne onlar İstanbul'da, anneannem evi aslında burasıydı. Biz artık abime bir şey olmasın diye, korona falan bir şey olmasın diye oraya gitti. yedi gün sonra buraya geri gelecekler. Ve abimle size güzel videolar yaparız. Abimle çünkü bir keresinde kafamızı kuma sokmuştuk, <laughs> çıkartmıştık. O çok komikti. Orada biraz sinirlenmiştim. Orada birazcık komiklik olsun diye yapmıştım arkadaşlar. Aslında zannetmeyin, ben çok kızgın biri değilim aslında. <laughs> Ben öyle komiklik olsun diye yaptım onu.
Yani çok güzel. Videolarım çok güzeldir. La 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 la. Sizinle güzel videolar çekeceğim daha. Bir sürü videolar çekeceğim daha size. Bir sürü videolar çekeceğim size. Size. Bir sürü videolar çekeceğim. La la la. La la la. La la la. La la. La. Pum. <laughs> Arkadaşlar ama çok güzel değil miydi? Bu şarkıyı eğer sevdiyseniz beğenin. Arkadaşlar çünkü ben sizi çok seviyorum ya. Yani sizi çok seviyorum. Bilemiyorum. Size bayılıyorum arkadaşlar ya. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Yani <laughs> bir şey, bir şey vardı. Benim kalka var bir şey vardı. Yine kopmuş. Göstereyim. Bunun ismini bilmiyorum ama siz yorumlara yazarsınız. Şu kopmuş. Şurada kocaman bir sarı bir şey vardı. O uçmuş gitmiş. Nereye gitmiş acaba? Arkadaşlar var ya, bugün sizinle çok güzel bir tatildeyiz. Başınız dönmüş olabilir ama <laughs> özür dilerim arkadaşlar. Ama ben çok mutluyum. Burası çok güzel. Koltuklarımız da var. İki tane koltuğumuz var. Bir burada bir koltuk var. Bir de burada. Yani ben şu koltukta oturacağım. Ay. Arkadaşlar var ya, burası çok güzel. Ben buralara bayılıyorum. Burada bir tane daha manzara var. Onu göstereyim. Orada hiç ev yok ama azıcık ev var orada. Ay ellerim yandı. Gösteremeyeceğim, özür dilerim. Onu başka kanallarda gösteririm artık size o manzarayı. Çünkü burada yüz bin seksen mi yüz tur kalacağız burada. Yani yüz bin seksen mi diyemem. Bilmem, çok kalacağız burada. Ama arkadaşlar bunu hiç unutmayın ki ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Denasu'nun renkli dünyasını beğenin, takip edin. Bunu sakın unutmayın. <laughs> Çünkü ben daha yeni kanala başlıyorum diye benim altı takipçim var galiba, bilmiyorum. Az takipçim var. Ama belki çoğalmıştır arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakmadım daha. Şimdi bu videoyu çekince bakarım arkadaşlar. <laughs> Ya burası çok güzel. Ben buraya bayılıyorum. Balkondan çıktık. <laughs> Evet arkadaşlar. Buradan geçerken biraz sessiz olun. Kardeşim uyuyor. Evet. Yine bu salıncaklarımıza, yine yani bu sandalyemize geldik. Oturuyoruz. <laughs> İkide bir oturuyoruz. Durun şunu şuraya koyacağım. Allah.